Bu eğitici projektör saat küçük çocukların dört işlemi daha kolay kavrayabilmesi ve somutlaştırabilmesi için tasarladığım bir proje. Bu proje çalıştığını göstereyim hemen.
Nasıl çalıştığını
Ee, diyelim biz bir işlem gördük. bir artı üç diye. Sonra bulamayınca eğitici projektör saatimize bir artı üç girip sonra eşittire basıyoruz. Eşittire basar basmaz saatimizi duvara tutuyoruz. Ve projektörden yansıyan ışıkta bir tane bilye artı üç tane bilye gözüküyor. Sonra biz bunu bir, iki, üç ve dört olarak hesaplıyoruz zaten. Ha, bir de böyle bir düğme var. Bu düğme sil tuşu. Biz e, diyelim mesela bir e, yanlışlıkla yedi girdik, bir girecektik. Sonra sile basınca e, tekrar bir girebiliyoruz. Bu da böyle bir şey. Saatteki bu ışık e, L E D buradan yansıyor zaten. Ve buralardaki e, şeyler, delikler normal saatlerde kolumuzu takmamıza yarayan mekanizma. Umarım bu projeyle çocukların dört işlemi somutlaştırabilmesini sağlayabilirim ve e, normal hayata geçirebilirim. E, şimdilik bu kadar. Görüşürüz.